Evet, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Prince of Persia. Prince of Persia bugünkü konumuz. Ben Pers prensiyim. Nevada eyaletinin Pers prensiyim ben. Mezarcıyım ben. Mezarcıyım. Mezarcıyım ben. Ondan sonra çöldeyim. Desert. Desert. Çöldeyim. Çok sıcak be. Gerçekten çok sıcak bu çöl. Uçsuz bucaksız bir çöl be. Yol nerede acaba? Nasıl çıkacağım buradan? Nasıl çıkacağım? Niye geldim ki? Meteoroloji uyarmıştı. Meteoroloji uyarmıştı. Dışarıya çıkmayın demişti. Çok sıcak demişti. Artı 52 derece sıcaklık var demişti. Artı 52 derece sıcaklık var demişti meteoroloji. Meteorolojiye uymadım. Çöle geldim. Lanet olsun gerçekten ya. Şurada bir su yok mu be? Gerçekten susadım be. Bir yudum su yok mu be? Ondan sonra matara. Matarama bakayım, mataram, hadi matara. Matarama bakayım, mataramda su bitmiş. Şurada çeşme mi gördüm ben? Fountain. Fountain gördüm be. Çeşme gördüm. Hadi su. Su hadi, olamaz be. Serapmış be. Serap görüyorum gerçekten. Neler görüyorum be. Büyücü kadınlar görüyorum. Enchantress. Enchantress'lar görüyorum. Bu Enchantress'ların ne işi var burada? Büyü yapıyorlar bana be. Kafamdaki şapkayı kaybettiler. Şurada bir şapkadan tavşan çıkartın da bir göreyim. İllüzyonlar görüyorum. İllüzyonlar görüyorum. Neler görüyorum böyle. Ondan sonra Twen Warriors. Twen Warriors. İleriye dönüyorum. Gelecek zamana dönüyorum. Twen Warriors'lar. Evet, ben tahtımdayım. Evet vezir, gel buraya vezir. Kiraları topladın mı? Bu Sand of Time şehrinde oturanlar benim evlerimde oturuyorlar. Kirada oturuyorlar. Kiraları topladın mı? Getir buraya vezir. Tamam, yatıracağım maaşını vezir. Bir daha bundan söz etme bana vezir. Kaç kere söyledim yatıracağım diye. Yarın yatıracağım maaşını. Tomorrow. Tam bekle, tamam biraz. Maaşımı yatıracağım mı diyor. Yatırmamışsın diyor maaşımı. Yatıracağım, tamam. Ondan sonra Ondan sonra time power. Time power, güç zamanı derken, güç gösterisi yapayım derken şey geldi, Fera geldi. Fera, Fera ve Kalina. Fera ve Kalina benim en sevdiğim dostlarım benim, yardımcılarım benim, asistanlarım benim. Fera, aidat paralarını topladın mı Fera? Fera, aidat paralarını getirdin mi Fera? Gel bakayım Fera, kasayı getir. Fera, hazine kasasını getir. 40 haramilerden arakladığımız, aşırdığımız hazineyi getir buraya. Hazineye bakıyorum. Oo, neler var. Vel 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 vel. Neler var böyle. Yeh işte bu be. Neler var. Pipo takımı var. Altın pipo takımı var. Köstekli saat var. Pirinç cep saati var. Spinel var. Ondan sonra spinel var. Cem var. Değerli cemler var. Ondan sonra değerli cemler var. Ondan sonra takma diş bile var. Alın lan bunu buradan. Takma dişi. Takma diş bile var. Altın takma dişi var. Ondan sonra takma dişin ne işi var lan burada? Bu kimin takma dişi de? Götürün lan bu takma dişi. Takma diş altın, tamam. Al bunu. Al bunu sana veriyorum. Sikke. Ondan sonra tamam Fera. Vezir al bu altın dişi, bozdurur bozdurur yersin. Tamam bak 2000 lira değerinde maaşından kesiyorum. Tamam mı? Ondan sonra Fera al sana 50 sikke. Büyük bir iş başardım Fera. Sana 50 sikke, 50 sikke veriyorum. Hadi gidebilirsin. Meşgulüm Fera. Gidebilirsin. Ondan sonra Fera diyor ki benim çocuğum hasta diyor. Şifası diyor Babylon. Babylon yumurtası diyor. Babylon yumurtası bulsana diyor bana. Tamam Fera. Tamam. Çocuğunu kurtaracağım Fera. Çocuğunu kurtaracağım Fera. Tamam. Babylon yumurtası almaya geldim lan. Babylonlar Babillerdeymiş. Babil. Babillerin olduğu yere geldim. Bir sürü Babil var be. Assassinate. Assassinate. Assassinate bıçağımla. Assassinate bıçağımla Babylon yumurtasını aldım. Al bakayım Fera. Babylon yumurtasını getirdim Fera. Tamam, çocuğunu iyileştir Fera. Haber ver bana. Haber bekliyorum. Fera. Haber bekliyorum. Tamam, ondan sonra senden. Ondan sonra Kalina kaçırılmış be. Kalina kaçırılmış. Kalina. Ondan sonra Kalina kaçırılmış. Dahaka. Dahaka beni arıyor. Fidye mi istiyorsun? Ne istiyorsun lan?
Kalina'yı nereye götürdün lan? Söylemeyeceğim diyor. Fidye ver diyor bana. Fidye ver diyor. Fidye istiyorum diyor. Senden diyor 1 milyon dolar fidye istiyorum diyor. Yoksa diyor Kalina'nın leşini görürsün diyor. Ölüsünü görürsün diyor. Yoksa tamam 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 vereceğim fidye, tamam, sakın Kalina'ya bir şey yapma, tamam, Kalina'ya bir şey yapma. Öncesi before Cadılar Bayramı düzenledim. Evet çocuklar, Cadılar Bayramı düzenledim. Herkes Cadılar Bayramı partime hoş geldiniz. Cadılar Bayramı partime hoş geldiniz. Kalina da var, Fera da var. Fera, hazırlıkları her şeyi yaptınız mı? Arka fon müziği koydunuz mu? Background koydunuz mu? Arka fon müziği test ettim. Tamam, çalışıyor. Kolonları falan yerleştirdiniz mi? Süslediniz mi evi? Evi süslediniz mi? Ondan sonra gazpacho çorbası yaptınız mı? Ondan sonra Bulgar tavuğu, Arnavut ciğeri yaptınız mı? Ondan sonra gazpacho çorbası, gazpacho böreği yaptınız mı? Gazpacho çorbası yaptınız mı? Ondan sonra soğan çorbası yaptınız mı? Onu wasabi yaptınız mı? Wasabi falan her şey hazır, her şey hazır, mükemmel. İstediğim gibi. Onu herkes maskelerini taksın. Benden maske sizlere. Ondan sonra ben maske, Jason maskesi taktım. Jason maskesiyle Cadılar Bayramı partisinde kaçırılmış. Cadılar Bayramı partimde benim verdiğim Halloween Cadılar Bayramı partimde. Kalina nereye gittin Kalina? Kalina nerede bu kız? Fera görmedin mi? Kalina'yı görmedin mi? Görmedim diyor. Görme, nerede bu kız acaba be? Kaçır. Ondan sonra öğrendim. Kaçırıldığını öğrendim. Kalina'nın Olympus Dağı varmış. Oradaymış be. Dahaka Olympus Dağı'nın oradayız demişti. Bluzunu bul. Aha işte bluzu. Bluzunu buldum. Fera'nın bluzunu buldum. Forbidden. Forbidden yasak ormandan gitmişler. Yasak ormandan gitmişler be. Forbidden'dan gitmişler. Ondan sonra Dwarf. Dwarf'ler geldi. Dwarf. Dwarf'leri bile kaçırmış. Kalina'nın yetiştirdiği cüceleri bile kaçırmış. Dwarf'leri bile kaçırmış. Dwarf'leri bile kaçırmış be. Dahaka bu Dahaka var ya. Çok fazla olmaya başladın sen Dahaka. Senin hesabını keseceğim. Senin hesabını keseceğim Dahaka. Sen çok fazla olmaya başladın. Dwarf'lerden ne istedin? Dwarf'leri gördüm, evet. Dwarf'leri yasak ormanın orada gördüm. Forbidden'ın orada gördüm. Forbidden.
Forbidden, Forbidden yasak ormanda gördüm. Dwarf'ler yol gösteriyor bana. Bu taraftan gel diyorlar. Tamam, geliyorum lan. Ondan sonra kıymetlimiz diyorlar. Sen bizim kıymetlimizsin diyorlar. Ondan sonra bu taraftan goblinler de geldi. Bu goblinler nereden geldi lan? Şunlara lazanya atayım. Kaybolun, açılın bakalım şöyle. Ondan sonra Bandicoot. Bandicoot. Bandicoot'a benziyor birisi. Dwarf'lerin birisi Bandicoot'a dönmüş. Bandicoot'a döndermiş büyücü. Büyücü kadınlar Bandicoot'a döndermiş. Lan düzelteceğim lan seni. Bandicoot'a dönmüşsün oğlum. Bu nasıl olmuşsun lan sen böyle? Domatese benzemişsin aynen böyle. Ondan sonra domates gibi kızarmış böyle yüzü böyle Dwarf'ün. Cücenin yüzü domates gibi kızarmış. Tamam, düzelteceğim seni. Büyücü kadınlar Enchantress'lar. Enchantress'lar var lan burada. Büyücü kadınlar var. Şurada cadı kazan gördüm be. Kazanda cadı pişiriyorlar lan. Sessiz olun lan. Kazanda bir bakalım bakalım ne yapıyorlar orada. Ayin yapıyorlar. Ritüel yapıyorlar. Ondan sonra Replus Axe silahım var. Replus Sword silahım var. Twen Warriors'lar geldi lan Twen. Twin Warriors'lar. Twen Warriors'lar geldi be. İkiz savaşçılar geldi.